Arka.
Arkadan çıktı kanka seni.
Fero'ya yardıma gidiyorum.
Ay.
Fero önünde lan.
Öldü. Bir tane daha. Bu o da burada, o da burada.
Dışta.
Okay, Lamborghini Mercy. Yo chick, she so thirsty.
Sağ o ne? Reçel mi o?
He.
Tamam, reçelden bir kaşık koymanı istiyorum. <laughs> Sıçtı amına koyayım.
Ama.
Amına dur, amına koydum videosu, dur. Dur.
Banyoyu gezdireyim size, ondan sonra da salalım. Evet, banyomuz.
Abi sen Bence önce bana at. Çünkü bir daha atarsa yıkacağım bu oyunu.
Banyomuzda-
Merhabalar.
O sırada devam edersin anlatmaya.
Taşınıyoruz.
Bu karı saçı ne lan?
Go tell a waiter. Molly said shoot him and I said okay, you on that bullshit. I'm like, ole, don't care what you say, so don't even speak. Your boyfriend a freak like Cirque du Soleil. That's word to my flag and my flag.
Bu ya. Klima yok ya abi, bittik biz ya, bittik biz.
Eda Hanım'ın midesi bulanmış abi. Eda Hanım kim ya? E yutmasaydı amına koyayım falan diyor. Şaka.
Çok sert.
Şaka.
Chat burada gibi hayat. Buna kodumun çocuğu seni. Buna kodumun
Sen kafayı sıyırmışsın.
Burada ağzıma su veriyorlar beyler.
Arka koltukta S*kso. S*kso.
Benim su büyük kalın.
Bunun şu yandan yedim. Ya ben de atacağım. Ya ben de atacağım.
Yandaki Eray sen mi attın lan? Sen mi attın amına kodumun çocuğu?
Top atmıyorum orospu çocuğu oldum ben de bekliyorum anasını siktimin çocuğu. Top atmıyorum lan.
Senin ananı avradını sikeyim senin. Sen attın orospu çocuğu. Gördüm. Top solundan geldi orospu evladı.
O bir kere olur ya. Bu bir kere o. Ha, bir kere olmazmış.
Ne yapayım?
Ne oldu?
Arandın arandın şimdi gerilme yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Efkar benim öteki adım. Kor! Kor!
Azgın yangınlarda can evim ciğerim yanıyor. Zor, çok zor. Ne çektiğimi bir ben bir Allah biliyor.
Yakala.
Kır onu. Onu lan oğlum vursana, sabahtan beri neyini vuramadın adam ben.
İyileştiriyorum.
Kanka diğer türlü bitmiyor oyun. Diğer türlü bitmiyor.
Abi siz de gelin ya.
Tamam Gel ben de geldim. Gel ben de geldim. Ben de geldim.
Magna.
Oğlum biraz daha git amına koyayım ya.
Magna.
İyice bak ha. Ayhan'ın durduğu yerde Magna.
Wanda'nın story'i gördün mü? Yo. Ne var? Ne atmış? Bakalım hemen. Aa, seni paylaşmış lan. Oha. Oha, seni paylaşmış. Ulan chat'teki arkadaşı paylaşmış Van'dan ara.
Mahallemize bir girdi bozdu yani.
Gençlerimizin çoğunu Tabii tabii.
Öyle mi?
Yoksa
Abi içmeyin o zaman falan diyor. Tövbe estağfurullah. Şaka. Şaka.
Kemal Kılıçdaroğlu yüzü dik. He. Ha? O da mı olmaz? Ömür boyu hayatta kaybeder yazmış. <laughs> Ben Kemal geliyorum.
Artık sonsuza kadar benimle yaşayabilir.
Sen buraya nasıl çıktın ya?
Hayır.
Ananı sikerim ha bak.
Hayır.
Kanka geliyorsa söyleyin bak.
Hayır.
Sercan.
Demek hoparlörden izleyenler var yayınları ha? Annesi babası oğlumuz hoparlörden yayın izleyen bu adama abi senin yarrağını yalayayım diye bir de üzerine para veriyor. Evlatlarınıza sahip çıkın anneler babalar.
Good fucking job man. Well fucking done. Let's go. Good job. Bu adam için oynamamız lazım beyler. Kraven Prime'da abone olmuş. Hoş geldin aramıza. Senin ta ananın amına koyayım. Püh.